Herkese merhabalar. Bugün bir inceleme videosu için karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta ilk inceleme videomu yapmıştım. Trakya Çiftliği'nin dört farklı vegan peynirini tanıtmıştım. Ve o inceleme videosuyla alakalı çok güzel geri bildirimler aldım sizlerden. Ve bundan sonra elimden geldiğince sizlerle bu tarz deneyimlediğim ürünlerin incelemesini paylaşmaya çalışacağım. Hatta o videoyu da yukarıya koyuyorum. Oradan da yine ulaşabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımda hafta sonu hangi ürünün incelemesini yapalım diye bir anket yaptığımda birinci seçenek olarak Veggy'nin şnitzeli, ikinci seçenek olaraksa Vepi'nin sucuğunu oylamaya sunmuştum. Çok küçük bir farkla schnitzel birinci oldu. Bu sucuğun inceleme videosunu da çok kısa bir süre içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Videonun içeriğine geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna lütfen basmayı unutmayın. Haydi şimdi hep birlikte bu ürünün incelemesine geçelim.
Evet değerli arkadaşlarım, tezgahımızın üzerine Veggy'nin vegan schnitzelini aldık. Şimdi öncelikle ürün üç yüz seksen gramlık bir ürün. İçerisinde dört adet var. Birazdan açıp bakacağız zaten. Sadece bezelye proteininden üretilmiş bir ürün. Şöyle yan tarafına da bakalım, ekstra bir bilgi var mı? Yok. Şimdi burada önemli bilgiler var tabii ki. Burada besin değerlerine şöyle bir bakacak olursak yüz gramı için besin değerleri iki yüz yirmi dokuz kalori, on bir gram yağ, bir gram bir nokta kırk yedi gram doymuş yağ, on nokta kırk üç gram doymamış yağ, on yedi gram karbonhidrat, iki gram şeker ve on bir nokta altı gram proteine sahip. Protein oranı fena değil, güzel. Şimdi şöyle bir içindekilere bakacak olursak bezelye proteini, ekmek kırıntısı, maya, tuz, tatlı biber ekstraktı, zerdeçal ekstraktı, biberiye ekstraktı, rafine ayçiçeği yağı, soğan, bezelye lifi, mısır nişastası, patates nişastası, buğday nişastası, metilselüloz, kıvam arttırıcı, maya özütü, doğal aroma vericiler, meyve şekeri, baharat karışımı, kereviz aroması, sarımsak aroması ve sitrik asit, asit düzenleyici olarak içindekileri görüyoruz. Burada önemli bir bilgi var. Alerjen olarak gluten ve kereviz içermektedir. Özellikle çölyak hastaları için önemli bir uyarı bu gerçekten. Gluten hassasiyeti var biliyorsunuz ki çölyak hastalarının ne yazık ki. O yüzden o konuda dikkat edilmesi lazım. Buzdolabı veya oda sıcaklığında muhafaza edildiğinde son tüketim tarihine kadar tüketilir. Bu da paket ömrü açısından uzun ömürlü olduğunu gösteren bir ürün açıkçası. Açıldıktan sonra buzdolabına saklanmalı ve üç gün içerisinde tüketilmelidir. Bu önemli bir bilgi gerçekten. Şimdi burada da pişirme önerisi var. Ön pişirme yapılmıştır. Fritöz veya tavada kızgın derin yağda kızartınız. Ben tavada kızartmayı tercih edeceğim. Şimdi ürünün ön bilgilerine baktıktan sonra şimdi şöyle bir kutusunu bir açalım bakalım. Bizi ne karşılıyor? Evet, kutusunu bir türlü açamadım.
Evet, görüldüğü üzere böyle dört parça bir şnitzelimiz çıktı. Şimdi zaten ön pişirme yapılmış bir ürün olduğu için ben az bir şey yağda böyle az bir şey zeytinyağı koydum buraya. Onu da önden birazcık ısıttım. Şimdi şnitzeller kızarana kadar birazcık burada pişireceğim. Öyle fritözde vıcık vıcık yağın içerisine açıkçası yapmak istemiyorum. Sa- çok sağlıksız bir hale getirmek istemiyorum. Şnitzel zaten çok hani böyle sağlıklı, aşırı sağlıklı bir gıda değil. O yüzden daha da sağlıksız bir hale getirmek istemem açıkçası. Şimdi birazcık böyle kızardıktan sonra, böyle bir iki dakika kızardıktan sonra buradan alacağım. Evet, şnitzellerimiz tavada kızardı. Yaklaşık olarak iki üç dakika çevire çevire kızarttık. Şimdi tadına bakacağız. Evet, şimdi en heyecanlı ana geldik. Bakalım tadı nasıl olmuş? Tadı nasıl daha doğrusu? Tadı nasıl olmuş derken şöyle küçük bir parça alacağım. Değerli arkadaşlarım, tadı fena değil. Yani tabii damak zevkleri farklıdır ama beğendim. Yani inanılmaz bir lezzet değil ama güzel. Yani ben beğendim. Bir de şimdi şöyle bir soslarla bakalım tadına. Burada benim mayonezim var. Kendi yaptığım. Onun da videosunu yukarıya koyayım. Geçtiğimiz hafta yapmıştım hatırlarsanız. Burada bir sebzeli, güzel domatesli sebzeli bir sosumuz var. Bir de onlarla bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Yani bence güzel. Dediğim gibi dostlarım, yani inanılmaz lezzetli bir şnitzel mi yedim? Hani böyle çok çok böyle wow inanılmaz bir şnitzel diyemem ama vegan tarzda beslenen ve değişik lezzetler arayan birisi için bence güzel, değerlendirilebilir bir alternatif olmuş. Açıkçası ilk deneyeceğim zaman Instagram üzerinden bana bayağı bir yorumlar gelmişti. Hani muhtemelen beğenmeyeceksiniz şeklinde ama hoşuma gitti. Yani muhtemelen damak zevkleriyle alakalı. Ben beğendim. Kızartma şeklimi de gördünüz. Birkaç dakika sadece, iki üç dakika kadar tavada çevirdim, o kadar. Yani bence denenebilir, değerlendirilebilir bir şnitzel olmuş. Bir göz atmanızda, bir denemenizde fayda var derim dostlarım.
Gördüğünüz gibi ürünün paket üzerindeki bilgilerine baktık, içeriğine baktık, besin değerlerine baktık ve ürünü paketinden çıkartıp kızarttık, tadına baktık. Az önce de bahsettiğim gibi denenebilir, inanılmaz lezzetli bir şnitzel değil belki ama güzel, damak zevki çok farklı bir şey gerçekten. Birinin hiç beğenmediği bir şeyi biri çok fazla beğenebiliyor. Benim damak zevkime güveniyorsanız eğer bir denemenizde fayda var bence. Peki bu ürünün fiyatı ne kadar? Nereden bulabilirsiniz? Şimdi ben genellikle bu tarz ürünleri hep internet üzerinden satın alıyorum. yirmi beş T L gibi bir fiyata satın aldım sanırım. Şimdi buraya da koyacağım zaten görselini de. yirmi beş ila yirmi yedi T L arasında değişiyor. Hatta böyle üçlü paketleri var, ikili paketleri var. Daha farklı farklı paket kombinasyonları var. Ben internet üzerinden almayı tercih ediyorum ama Birkaç markette de var sanırım, yanlış görmediysem eğer. Mesela Macro Center gibi ya da işte Migros'ların bazı şubelerinde bazı vegan ürünler, özellikle vegan ürünleri bulunuyor diye biliyorum. Belki bulunduğunuz semtlerdeki Macro Center'larda ya da Migros'larda bulma ihtimaliniz olabilir. Bir bakmanızda fayda var ama ben internet üzerinden alışveriş yapıyorum açıkçası bu tarz şeyleri. Pek markete gitmiyorum. Hemen hemen zaten aynı fiyatlara denk geliyor. Evet dostlarım, Veggy'nin şinitzeli genel özellikleriyle bu şekilde. Umarım her türlü özelliği, tadı, lezzeti vesaire hakkında sizlerde bir fikir oluşturabilmişimdir. Bu arada sizlerden bir ricam var. İnceleme yapmamı istediğiniz herhangi bir ürün varsa eğer bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan D M olarak da ulaştırabilirsiniz. Çünkü ben açıkçası bir inceleme yaptıktan sonra, biraz araştırdıktan sonra aa bunun denemesini yapayım, şunun denemesini yapayım diyorum. Ama sizlerden çok güzel fikirler gelebilir. Onların da değerlendirmesini yaparız mutlaka. O yüzden sizlerden ricam bana mutlaka bunları ulaştırın. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Eğer ki bu inceleme videosunu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca dediğim gibi yorumlarınızı da gerçekten çok büyük bir merakla bekliyorum ve bizleri Instagram hesaplarımızdan takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bundan sonraki tarif ve inceleme videolarında görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.